Ben geldim. Vallahi geldim. Hoş geldik birbirimize. Gecenin bu saati olmuş. Vallahi çekmeden yatmayacağım. <laughs> Bakalım mı bizi Perşembe günü hangi güzellikler bekliyormuş? Olası olumsuz açılar varsa da onu da anlatırım, önlem alırız. Derdimiz güzel şeyleri yaşamak. Olumsuz şeyleri de öğrenmek. Değil mi? Hadi bakalım o güzel parmaklarınla şu videoyu bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük güzel bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve o güzel pozitif yorumlarını da benden esirgeme, olur mu? Senin için güzel bir haberim var. Sadece saatler kaldı. Akşam 21'de Dolunay Şifa Atölye çalışması düzenlenecek. Bu şifa atölyesinde sen de yerini alabilirsin. Katılmak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak daha detaylı bilgi alabilirsin. Hadi bakalım. Ben şimdi gideyim de Perşembe günü bizi neler bekliyormuş onu sana hemen anlatmak istiyorum. Senin için bir ekran paylaşacağım. Evet. Kenarda kendimi yerleştireyim. <laughs> Bensiz olmaz şekerim. Güldü. Birbirimizi görelim şöyle kenarda. Şimdi bakalım bizi neler bekliyormuş bu temada. Ay terazi enerjisiyle günü yaşayacağız. Öncelikle ilişkiler ön planda. Hukuksal konuların varsa ön planda. Böyle güzel güzelleşme, takı, toka, aksesuar, evini güzelleştirme olur, ilişkini güzelleştirme olur, ki işte bedeni güzelleştirme olur, ruhunu güzelleştirme olur. Ne olursa olsun. Terazinin o güzel enerjisiyle kendinle ilgilenmek, ilişkinle ilgilenmek, hukuksal konularla ilgilenmek, hatta varsa sağlığın, bedenin, fit görüntün, bununla ilgili güzel bir şeyler, estetik güzellik, bununla ilgili bir gündem verecektir. Haberin olsun. Buraya kadar okey. Fakat karşıda bir Şiron'dan sert açı alıyor olduğu için Perşembe günü şöyle bir teman ön planda olacak. Belli ki bir olumsuz bir konun var. O konu açılacak. Şimdi bu aslında birazcık yorabilir seni. Fakat bunun açılıyor olması, inan ki gökyüzünün böyle bir derdi yok. Yani senin peşinden dolaşıp seni adam etmek için, beni adam etmek için o kadar vakti yok. Yani gelir bir şeyi açar, sana destek atar. Bak senin böyle bir sıkıntın var. Ben şu an sana bu konuda bir stres veriyorum. Hani azim veriyorum ki bu konuyu çöz ister. Onun belirli bir süresi vardır. O süre geçene kadar ki süreçte sen bu konuyu halletmen gerekiyor. Sonra o gidecek başka hikayelerle ilgili gündemleri getirecektir. O yüzden aklımızı kullan. Ya bu body'yi seviyorum da bu body birazcık böyle göbeğim varmış gibi gösteriyor. <laughs> Nereden çıktı bu yahu? Böyle bir gündem verecektir, tamam mı? Bir şey daha söylemek istiyorum.
Sağlık konusunda böbrekler ve baş bölgesi, eklem yerleri, kemiklerle ilgili bazı konular seni birazcık yorabilir, strese düşürebilir. Haberin olsun. Tamam mı güzelim? Tamam canım benim. Şimdi bunun dışında ne verebilir? Jüpiter'den bir sert açımız var Perşembe günü. Kabul, haftanın en zor günü Perşembe. Ama en ödüllü günü. Hayatında belki de alabileceğin kararları net bir şekilde alabileceğin, bunun azmini, hırsını, bunun gücünü bugün Perşembe günü yaşayabileceksin. O yüzden lütfen bu konunun desteğini, yani bu problem değil, bu bana verilmiş bir destek olarak görmeni istiyorum. Tamam mı güzelim? Şimdi bunun dışında, şimdi o Jüpiter'den gelen o sert açı hukuksal konuları gösterebilir. Sosyal medya ile ilgili konuları gösterebilir. İşte alım satım konularıyla ilgili, seyahatlerle ilgili konular ve bunlarla alakalı stresleri gösterebilir. Bir şey alacaksın ne kadar zor oluyordur. Bir yola çıkacaksın ne kadar zor oluyordur. Bir davan vardır ne kadar zor oluyordur. Biriyle iletişim alanıdır burası ve iletişim sert açısı tartışma. Belli ki tartışma var. Tavsiyem, kaçabilir misin? Vallahi kaçamayacağız. Net söyleyeyim. Orada Eris'i de gördüm ben. Ne yapsak ki bilemedim yahu. Güzelce yapabiliyorsan huzurda kalmaya çalış, meditasyonda ol, inzivada ol. Hani kalabalıklar içindesindir, hiç sorun değil. Bazen sana bir 5 dakika bile yetebilir o huzuru hissedebilmen için. Her zaman öğrencilerime de şu örneği çok net veriyorum. Bir keresinde bu başımdan geçmiş bir olay, hemen seninle de paylaşmak istiyorum. Belki Perşembe günü uygulama konusunda sana destek atmış olabilirim. Bir gün birisiyle sohbet ederken çok zor açılar altında bir haritası vardı. Yani şöyle bir durum vardı. Yani kesinlikle bu insan ciddi anlamda bir problem yaşıyordur gibi bir düşüncem vardı ve o kızla da konuşuyordum bunu. Yani bunu kötü mü yaşıyorsun demiştim. Yo dedi, her şey yolunda, bir huzursuz bir durumum yok dedi. Bir şeyden etkilenmiyorum dedi. İnanır mısınız? Yani teknik olarak stresi, problemi yaşaması gerekiyor. Belli yani yaşaması gerekiyor. Ama bana bunu söylediğinde oturup araştırdığımda bu insanın meditasyonla, inzivayla, dualarla, o meditatif enerjilerle o kadar gününü geçiriyor ki zor, sert açılar bile çok etkilemediğini görüyoruz. O yüzden arkadaşlar her zaman bir şeyin üstüne çıkabilme mantığı vardır. O yüzden her zaman söylemeye çalışıyorum. Evet, böyle bir sert açı var ama bak diyorum, bunun diğer anahtar sözcükleri bu, sana bu konuda destek iyi gelecektir. O yüzden mümkünse Perşembe günü tartışmalardan uzak durabilmen için daha böyle Kendine ilgilenmek, sana iyi gelen şeylerle ilgilenmek, o dua, meditasyon gibi enerjilerle ilgilenmek sana çok iyi gelecek. Lütfen bunu kendinden mahrum etme. Hatta ne yapabilirim kısmını tıkanıyorsan da Perşembe akşamı saat 21'de şifa atölyesi düzenleyeceğiz. Bir saat sürecek, çok vaktimizi de almayacak. Katılmanı tavsiye ederim. Şimdi bunun dışında bazı kalabalık ortamlar ya da böyle karışıklıklarla bir toslamak, yüzleşmeyi bırak, bu açılar toslattırır yani. Birinin kahkahası, birinin işte kıkırdaması, birinin böyle ileri geri konuşması, birinin dedikodusu seni birazcık incitebilir. Kendini kötü hissedebilirsin. Hiç üzülme. Bu açı gelip geçecek. Onlar da o yaptığıyla kalacak. Önemli olan bu süreçte sen de kendini üzme bir tanem. Tamam mı? Haydi bakalım. Bunun dışında neler varmış bir bakalım başka. Burada sağlık astrolojiyle güzel bir açıda, bu da sağlıkla ilgili konularda güzel destekler alacağımızın göstergesi. Belki bu perşembe günün 2 gün, 3 gün öncesi, 3 gün sonrası böyle eklem yerlerinde ağrı, baldır, bacak bölgesinde ağrı, baş, kafa bölgesinde ağrı, damar, kalp damar, damar hastalıkları ile ilgili zorlanmalar verecektir. Güzel masaj yapmak, yaptırmak çok iyi gelecektir ama masaj yaptırayım derken de canını acıtma, haberin olsun, tamam mı güzelim? Peki başka ne söyleyeceğim? Hangi dedikoduları vereceğim sana ben? Dur bakalım. Geriye çok gitmiyorum, göbeğim görünmesin. <laughs> Pekala, şimdi bakalım burada neler varmış. Şimdi Pallas'ın buradaki varlığı güzel arkadaşım. Belli ki stratejim var. Akıl, stratejik hamleler söz konusu olacak burada. Aklımı kullanacağım. Bu çok güzel bir şey ama yemişim bu güzel aklı. Ben bunu kullanmak zorunda bırakıldığıma göre demek ki bir ortada bir şey var. Neyse canım, gücüm de var en azından. Peki ev, aile, yuva, gayrimenkul konularıyla alakalı olabilir. Anne, baba, ebeveyn konularıyla alakalı olabilir. Kariyer hayatımızla ilgili bazı konularda böyle stratejik hamlelerimizi kullanmamız gereken bir durum söz konusu olabilir. Ay vallahi pilim bitiyor laptopumun. Hemen anlatıp gideceğim ben. Sonra fotoğraflarla ilgili belgesel olur, fotoğraf olur, fotoğrafçılık olur, resim olur. Bunlarla alakalı bazı konular var ve belki bu konularla ilgili stratejik hamleler yapman durumunda kalabilirsin. Bir şeyi görmüşsündür, görmezden gelmen gerekebilir ya da bir şeyi göstermek istiyorsundur. Aa, ay her türlü gideri var bunun. Ay sevdim ben bunu. Fakat kardeşlerle ilgili bazı böyle problemler olabilir. Onun mesela çözülmesi gerekiyordur. Bir şeylerin ayrılması gerekiyordur. Parçalar ayırıp sonra birleştirmekle ilgili bir gündem olabilir. Ebeveyn çocuklarla alakalı zorlanmalar görünüyor.
Yüz bölgenle ilgili bir şey görünüyor. Belki yüzüne ilgili bir şey yapmak istiyorsundur. Yakaladım vallahi seni. Veya böyle yüzünü göstermen gereken bir konu olabilir. Bir de resim fotoğraf gündemi vardı. Ya da bir şey yapacaksındır, artık şu fotoğrafı ya da şöyle şu görselleri kullanmak istiyorum. Ya da ben ona bir haddini bildireyim, bir kıskandırayım dediğim bir durum olabilir. Veya bak bir de seyahatler görünüyor burada. Pandora'nın kutusu da açılıyor. Güzel sürprizli konular olacak. Neptün'den uzak mıyız? Neptün'den çok uzak değiliz. Bir çizemedim. Neptün'le ilgili şöyle bir şeyleri yanlış anlama, yanlış aktarma gibi bir durum yaşanabilir. Karar verdiğin şeylerde emin olmanı istiyorum. Alışveriş için çok uygun bir zaman dilimi değil ama yakında Merkür Retrosu başlıyor. Bununla ilgili Instagram'da postumu paylaşmıştım. Ben yine Merkür Retrosu ile ilgili bir video çekerim. Retroda gelmeden alınması gereken eşyalarını bilmem neni yapabilirsin ama tadilatın varsa bekletme, retroda yap. İnanılmaz güzel oluyor. Ben onu da denedim. <laughs> Hepsini denedim. Kendini kurban rolüne düşürme lütfen. Birilerine bir şey yapmasını isteyeceksin ama onlar sana biraz zarar verebilir. Zarar dediğim sıkıntı verebilir. Ya da örnek veriyorum, masaj yaptıracaksındır, eklem yerlerini artır. İşte saçını yaptıracaksındır, saçına bir sıkıntı çıkar. Ya şu perşembenin 3 gün öncesi 3 gün sonra bir atlatalım, olur mu? Çok ideal değilmiş gibi görünüyor, haberin olsun. Kuaför randevunu iptal ettim mi diyen arkadaşlarıma da selam olsun. Ettim tabii ki. <laughs> Ettim tabii ki. Bu senaryoyu görüp etmemek imkansız. O yüzden ben yine size güzel güzel yorumlar yapmak için her gece geleceğim sizin evinize. Her gece de alacağım sizi, böyle güzelce konuk edeceğim kendi evime. Çok öpüyorum seni. Eğer beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve o güzel pozitif yorumlarını da bol bol yapmayı unutma. Ben o güzel yorumlarınızı Instagram sayfamda, hikayemde paylaştığımı bilmenizi istiyorum. Ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve bir de ay saçımın rengi gelmiştim ya. Yemişim kuaförü gitmemeyi. Kızım renk gelmiş, görmüyor musun? Ama neyse ya, böyle de gideri var. Neyse böyle yaparım. Bir iki gün. Bir de ne söyleyeceğim? Saatler kaldı. Saat 21'de Reiki Atölye Şifa çalışmamız olacak. Bir saat sürecek. İnternetin çektiği herhangi bir yerden katılabilirsin. Biz artık bir WhatsApp grubu kurduk. O WhatsApp grubuna sen de yerini alabilirsin. WhatsApp grubuna öğleden sonra herkes dahil olmuş olacak. Bilginiz olsun. Orada ben de olacağım. Bir link paylaşacağım. O linkle birlikte katılabileceksin. Öptüm. Hadi ben gittim. Görüşürüz.